Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lovess. Bugün sizlerle birlikte artık dedim ki bir korku videosu oynayalım mı dedim. Google'dan korku oyunu, korku videosu dedim yani korku oyunu. Şöyle giriyorum. Ben buradan hep oynuyorum. Yani siz de girip oynayabilirsiniz. Reklam falan değil. Sadece oynayabilirsiniz. Şimdi o zaman Granny oynayalım. Ben şu an sadece Granny oynayabilirim. Benim bir korkum yani bu. Ben hep girmek istemişimdir, oynamak istemişimdir ama yani çok fazla hiç oynayamadım. Onun için dedim ki artık hadi gelin biz sizinle oynayalım. Şimdi korku oyunumu oynarken size de bir şey söyleyeceğim. Oyunum açılırken abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara daha hangi oyunları oynayalım? Şimdi arkadaşlar hangisini seçsem acaba? Ay sesi görüyor musunuz? Ben bu sesten o kadar çok hangisini seçeyim? Bence Barbie seçelim. <laughs> Barbie bence daha güzel.
Aklındaki tatile çık sevdiklerinle, keşif ve eğlence huzurla birlikte.
Şimdi iki dakika ben e, şeye geçip geliyorum. Geldim. Şimdi arkadaşlar e, açılıyor oyunumuz. Açılıyor. Arkadaşlar oynayabilecek miyim çok bilmiyorum ya. Çok korkunç bence. Gün bir. Başlıyoruz. Ay sesi duyuyor musun? Bak çok korkunç ses. Şimdi evi gezeceğim arkadaşlar. Korkum çok büyük ama ben bir video yapıyorum ve bu videoyu sizinle yapıyorum. En büyüğü de o. Anam. Granny geliyor. Lütfen gelme Granny. Şuraya saklansam bence iyi olacaktı ama geldi. Açma kapıyı. Selamünaleyküm. <laughs> Ay korktum. Devam, devam, devam. Devam.
Arkadaşlar ben niye bu kadar korkuyorum? Bu Granny çok yani o bir oyun bu, bu oyunu oynayacaksınız arkadaşlar. Kuzeniniz, arkadaşınız yanında, yanınızda olması lazım. Tek başınıza oynuyorsanız söyleyeyim size, en korkuncu da bu işte. Tek başına oynamak. Gün iki. Kan var mı? Kan, kan olsa bakayım, kan var mı? Şu an ooo kan var lan. Arkadaşlar çok yavaş gitmem lazım. Çünkü bir şey yine düşürürüm. Arkadaşlar ben buradan çıkmayacağım ya. Kapat. Ben biraz burada duracağım. Ses yapmak istiyorum ama Granny gelirse ben öleceğim. Onun için korkuyorum. Ya abi nasıl oynayabiliyorsunuz tek başınıza ya? Ben mi bir korkuyorum ya? Yok hayır diyorum. Brawl Stars videosu çekeyim diyorum. Brawl Stars videosunda gerçekten korkutucu geli korkutucu gelmiyor. Kolay geliyor. P K X'de oynayayım diyorum. İzleyecek misiniz bilmiyorum. Korku oyunu en çok yani izlenecek şey bence. Çıkıyorum abi ya. Açıl. Şerefsiz. Kilitlemiş kapıyı. Şunu kapatsam iyi olacak. Çünkü sesi duydu. Gelebilir. E ben nasıl çıkacağım abi? Yani param mı vardı çıkayım? Aç lan kapıyı. Aç lan. Beni buraya saklasan vallahi ne kadar mutlu olurum bir şey diyeyim mi? Kendimi daha iyi hissederim burada. Ya o kadar korkunç ki. Bu oyunun sonunda bir de buraya, buraya bizi koyup bizi öldürürlerse en kötüsü de bu olur. Ay oturdum. Arkadaşlar bence böyle oturmak daha eğlenceli. Burada yanımda biri olsaydı taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kimse yok yanımda arkadaşlar. Benimle oynamak ister miydiniz? Of arkadaşlar çok korkuyorum bir yandan. Bir yandan da gelirse benim bana ne yapacağını düşünüyorum. Bence en korkunç işte bu. İşte dediğim gibi ben bir kere kuzenim, kuzenlerimle oynadım arkadaşlar. Biz gerçekten o kadar çok korktuk ki. Ama Granny değil arkadaşlar. Hepsini bitirdik. Düş artık. Sen düşersen Granny koşa koşa gelir. Granny koşa koşa gelirse ben ölürüm. Ben ölürsem video biter. Video biterse anam gelecek. Aa!
Kapat. Ya ben diyorum işte abi, ben bunu oynamayacağım. Ben bunu oynamayacağım. Gerçekten çok korkunç ya. Bir adam birini öldürmek ister mi? Çok korkuyorum. <laughs> Yok, ben bunu oynamayacağım. Söyleyeyim size. Bir daha oynamam ben bunu. Ne oynayalım? Bakın burada bir sürü oyun var. Korku oyunu çok istiyorsunuz ama ben korku oyunlarından o kadar çok korkuyorum ki. Adı üstünde korku oyunu da ben yine de korkuyorum. Ne oynasak acaba? Hadi sizinle obby oynayalım arkadaşlar. Bugün oyundan oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Yani yapabileceğim bir şey yok çünkü. Korkuyorum. Geçen videoda dedim ki size korku oyunu falan oynarız dedim ama ben korku oyunundan yani nefret ediyorum. Tek başıma oynayamam onu. Roblox'taymışız gibi bir obby oynayalım arkadaşlar. Roblox oynayamayanlar, e, Roblox'a giremeyenler buradan girebilir bu arada. Çok Roblox'un tüm oyunları var. Obby'ler var. Ne bulursam var yani. Senin bebek olduğun ciddi miyiz? Senin bebek olduğundan. Tamam tamam git hadi. Tamam sus tamam hadi. Senin o cırtlak sesini duymak istemiyorum. Üf, hadi ya. Tamam bit, bit artık. Bitsin artık. Başlamayacak mıyım? Hı, ne ne diyorsun ya? Üf. Başlayalım artık oyuna. Ben bu arada okumuyorum yani. Ben gitmek istiyorum. Baby lütfen. Baby body. Daha konuşacağım mı? Sen konuştukça batıyorsun biliyor musun? Oğlum ne zaman başlayacak bu oyun? Tamam hadi. Allah Allah. Ben mi şey yapamıyorum Allah'ım ya. Oyuna başlamak istiyorum. Ses çok geliyor. Özür dilerim. Konuşacağım mı? Yeter artık. Arkadaşlar biliyor musunuz ben nasıl gireceğim? Bebek artık bırak beni.
Bu ne lan? <laughs> Allah Allah. Bizimle konuşmaya mı geldin sen? Bir şeyi iki dakikada yazabilirsin bence. Bunda oynanmıyor arkadaşlar. Ben yani anlayamıyorum. Her gittiğim oyunu. Şimdi devam edelim oynamaya. Hmm, ne oynasak? O, o bir cehennemi oynayalım. Kule ama. Herkesin herkes Roblox'ta savaş oyunu oynar. Ben de Obby'de oyun oynuyorum. Ne kadar iyiyim biliyorsunuz değil mi? Şimdi devam edelim. Oyun videosu bu arada çok seviyormuşsunuz. Ben de dedim ki oyun videosuysa ben de oyun videosu atayım. Artık oyun videosu da istemiyoruz derseniz ee, videolarıma geçeceğim. Yine shorts videolarına geçeceğim. Kısa videolara. Reklamımızı kapatalım. Bu ne be? Birden başla. Oynayalım. Bu ne oğlum? Selamünaleyküm. Bir şey mi? Hiç çıkamayız ha buradan. Görüyor musunuz? Siz çıkabilir miydiniz buradan? Ben çıkamam. Baksanıza. Altta neler neler var. Ben buradan nasıl çıkayım? Hapishanede. Bismillah. Ay ölüyordum. Telefon kasıyor arkadaşlar, özür dilerim. Dur bir dakika, bu ne? Sen iyi misin ya? Ben bunu hızlıca koşacak. Her dediğim neden böyle bitiyor? Hopa hopa. Aldım, bu ne? Ha. Anahtar toplayacağız. Bak burası kolayımsı gibi duruyor. Ver anahtarımı. Gideyim. Allah. Ölecektim bir şey değil mi? Oba. Oba. Geldim. Bu ne lan? Oh. Çıkıyorum. Ölüyorum ya. Korkudan. Getir artık onu. Hı, çıkalım. Nerede duracağız?
E, ha bu. Bir dakika. Abicim dur. Heh, geçtim. Hmm, şimdi bir o var, bir bu var. Eskiden şu yöntemi kullanıyorduk. Hemen bakabiliyorduk da. Hadi bunu atlayayım. Oha, tuttu. Bunu atladım. Tuttu. Ay. Öleceğim diye o kadar korkuyorum ki. Obby benim, yani ben Obby'yi çok seviyorum yani. Obby'ler bence çok tatlı oluyor. Hem de yani zor değil. Korku oyunlarından daha güzel. Hoppa. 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 Şu an düşsem popitlerin üzerine düşüyorum. Onun için sıkıntı yok. Burada da dönüyoruz. Bir şey olmaz. Geldim. Anahtarı kullandık burada. Oynayalım. Hadi. <clears throat> Reklamı kapatalım. Tamam, geldik. Ben buraya nereden girdim lan? Her yer kapalı. Şöyle bir de ne koymuşlar öyle ya. Ne lan? O neydi lan? Ben nasıl geçeyim buradan? Geçtim. Siz iyisiniz değil mi? Oğlum ben oradan nasıl geçeyim? Ben oradan geçemem ki. Burası da varmış lan. Bir dakika, göremedim. Ha, burada hiçbir şey yok. Selam. Tam bir şey olmaz. Ölmedik. Senin yanına geri gelmeyeceğim. Geldik. Bu ne? Hoppa. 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 Kimsecikler de yok vallahi oyunda. Oha, ben oradan oraya nasıl geçeyim lan? Hoppa. Hiç düşün, düşeceğimi düşen, düşünmemiştim. Şuraya atla bir Ela. Hı.
Arkadaşlar şu an düşmemem lazım. Hı, geldim. Atladım. Hoppa. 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 Ne oldu, öldüm mü? Heh, tamam ölmemişim. Ben kız mıyım erkek miyim? Ben normalde kızım. Ama <laughs> karakter erkek de olabilir. E, oynayalım. üç yüz tane reklam çıkıyor of ya. Olamaz. Oh tamam. Ben şimdi buradan nasıl oraya gideyim? <laughs> Orada başlamayacağız değil mi? Video çekmenin en zor yanı işte bu. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Aa dede ne oldu sana? Gel sen de bizimle. Bizimle, tek benimle. Ha, sadece yeşillere basacağım. Hiç dinlemiyorum ki seni. Boş boş konuş. Aslında doğru şeyler de söylüyor olabilirsin ama bilmiyorum. Dinlemek de istemiyorum. <gasps> Ölüyordum. <clears throat> Sen buraya mı anlattın dede? Ya bir şey olmaz ya. Şimdi burası sönüp sönüp gidecek. Ölmüyorum. Bu nasıl obby ya? Roblox obby'leri böyle değil hiç. Hiçbirinde de düşmüyorum onun için. İyi. Şöyle hoppa geldim. Aa. Ama bu beni çok zorladı. İkide bir düşüyorum. Ben burada yürüyerek de giderim diyerek. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Üçüncü bölümde bitsin arkadaşlar. Üçüncü bölümde. Oo, gel. Çıkart beni. Üste geri mi çıktım lan? Bu üçüncü bölümde bitsin arkadaşlar. Dörde geçmeyeceğim. Videoyu kapatacağım. Geldim. Tamam.
Hop hop. Geldik. İskelet. Hop hop. Ben bir de arkadaşlar düşünün, ben bunu e, Roblox'u şeyle oynuyordum. Bilgisayarla oynuyordum. Bu hobilerin hepsi benden sorulur yani. Onun için hızlı hızlı bitiriyorum. Birkaç kez ölüyorum. O da şansımız artık. Nerede bitiyor bu? Oha, oraya kadar mı gideceğiz? Bu hobiyi bitirene kadar durabilecek miyim bilmiyorum. Hop. Hiç yorulmadım, gördünüz mü? Buradayken de oyunumuzu bitirelim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve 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 lütfen videomu izleyin. Görüşürüz.